Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntülerini sizlere aktardım. Muhteşem görüntüler, muhteşem paylaşımları sizlere aktarıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Birbirinden muhteşem görüntüler, birbirinden muhteşem paylaşımlar Yalı Çapkını'nın setinden gelmeye devam ediyor. Yalı Çapkını'nın 41. bölümde neler yaşayacak, yarın sizler için güzel paylaşımlarımız olacak. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif eden izleyiciler tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız zaten. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.
Dizi Haberleri.